Merhaba arkadaşlar, Burak Battlefield'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Battlefield'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine sevgili dostum Tuna kankamla beraber Battlefield'da akacağız. Hoş geldin kardeş.
Hoş buldum, hoş buldum canım. Hayırlı işler.
Çok sağ ol kardeşim bugün.
Bol güneşler.
Çok teşekkür ediyorum. Cüneyt yine basur oldu. Çok büyük bir basur.
Aynen.
Ondan dolayı ameliyata girdi arkadaşlar. Bir job ameliyatı olacak. Job yerleştirme ameliyatı. Her bir like Cüneyt'e bir geçmiş olsun.
Evet.
O yüzden bol bol like bekliyoruz sizden.
Geçmiş olsun.
Evet, tedavisi zor.
Kesinlikle.
Zor. Çok zor kankam. Allah kimseye vermesin job ameliyatını.
Gerçekten öyle. Cüneyt kankama da buradan çok geçmiş olsun.
Evet yani.
Lütfen bir an önce aramıza geri dön.
Evet.
Özkan'a da buradan sitem artık yeter gel.
Yani bu Özkan da buradan terbiyesizlik yapıyor.
Yani.
Aradık arkadaşlar. Gel dedik, birlikte oyun oynayacağız. Video çekeceğiz dedik. Bize cevap bile vermedi. Buradan Özkan'a da Cüneyt'ten çıkan jopu hediye ediyoruz.
Evet.
Güle güle kullansın.
Onu da ona diyorsun. Biz işte böyle kullanışlı bir <chuckles>
Aynen kardeşim. Kankam devir tasarruf devri. Boşa gitmesin yani.
Kesinlikle.
Aha şu herifinkine bineceğim.
<chuckles> Al, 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 al.
Şu herifinkine bindim.
Herifin içine iyi bindin kardeşim.
<laughs> Gel kardeşim. Gidelim bakalım.
Bindik değil mi?
Evet. Kankam ben bir tanka bindim valla.
Ben de seninkine bindiğimi düşünüyorum.
Kanka benim bindiğim böyle kamuflajlı mal. Ne yapıyor lan bu? Benim bindiğim mal çıktı kanka. Ne yapıyorsun lan?
Ha, aynı şeydeyiz.
Lan mal. Lan ne yapıyor?
Aha, aha deviriyor bizi.
Oğlum bu Allah belasını versin bu ikilinin bunlar. Yatacak yerleri yok bunların. Şerefsiz bunlar. Ne yapıyor bunlar ya?
<chuckles> Elinde bıçakla koşuyor yazık kıyamam ya.
Vallahi kardeşim bu çektiğimiz çile nedir bizim be?
Çekmediğim dertler bile kalmadı.
Çile kalmadı.
Tamam, senden bugün yine bir helikopter pilotu düşürmeyi bekliyorum artık.
Feryatsız. Kardeşim geçen biliyorsun gerçekten efsane bir hareket yaptım.
Evet.
Bugün aynı efsane hareketi bir daha yapacağım. Akuvak yapacağım onlara kardeşim.
Akuvaka hareketi mi bu?
Tabii ki. Geçenki Akuvak'tı, bugün yine yapacağım. Çıkmış taşın üstüne açmış tankları. Nerede nereye sıkıyorsun gerizekalı? Olay yerine gitsene lan. Bütün map'i koşarak oynadık sizin yüzünüzden, Allah belanızı versin lan.
Buradan oraya attığı top gidene kadar zaten havada imha olur ya.
<laughs> Adamlar kaçıyor anasını satayım, bombayı görüyorlar havada. Gelene kadar kaçıyorlar.
Aynen. Kanka şu şey var ya bak uzun yukarıdaki kule.
Evet kardeşim. <laughs> Çok tehlikeli bir cümle oldu.
İşte o sana. <chuckles> Neyse.
<laughs> Anlamıştım lan bunu. Böyle bir şey olacağını anlamıştım.
<chuckles> Kanka ben oraya bir kere çıktım takılıyorum tamam mı? Lan bir anda o yanmaya bir başladı böyle.
<laughs>
Orası ara sıra orada olanlara yönelik böyle suikast düzenliyor.
Biraz yaklaşıyor.
AK-47'in var mı?
<laughs> Arkam yok şu an. Anam! Anam, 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 anam.
Ne oluyor lan?
Önüme bir anda adam fışkırdı, korktum. Aa vuramadım la. Heh öldü. Spot asist almışım. Havadan bomba yağıyor kafamıza. Korku içindeyiz dost yok.
Kanka
Ben yine Assault'a geçeceğim bu gidişte. Çünkü bizim takım bok gibi.
bana da öyle geliyor. Ben de öyle oynayacağım gibi.
Nereden sıktı lan bu? Oha gördüm.
Muhtemelen şu an yine görmediğim bir yerden arayacağım.
Hop patlatırım koçum. Hop. Hadi bakalım. Neredesiniz lan? Çıkın lan ortaya, çıkın. Aha gördüm sizi.
Ama Engineer'a geçer.
Hop down.
Bir de AK.
Diğerini de vuracağım. Hop. Oha ne vurdum lan. Hadi lan ne oynuyorum lan yine. Anam ben makineyim, bu da benim işim ha.
Neredesin?
Kankam burada büyük bir çatışmanın içerisindeyim. Hop.
Oğlum ben güya senin üstüne doğdum. Nereden doğdum ben yine?
Gel gel buraya, vuracağım seni gel. Hop hadi bakalım. Hadi be. Güzel oynadım burayı. Burayı güzel oynadım gerçekten. Kendimle gurur duydum.
<chuckles> Tamam.
Of ne vurdum la. Oy. Yine akıyorum, makineyim ya. Gel la seni kurtarayım la. Gel Tuna kankam gel kardeşim gel.
Ya
Vah kardeşim benim gel gel.
kankam sen beni buradan kurtar.
Gel ah.
Allah kurtar. Ben yapayım.
Kalk kardeş kalk. Oy.
Allah ben de seni kurtarayım mı?
Down.
Nereden sıkıyorlar? Hadi gidelim oraya.
Kankam vallahi vurdum herifleri yukarıdan. O binaya yatalım mı? Şurada bir adam var.
Karşımızda bir
Anam arkam.
yine mi arka? Kanka her yer adam kaynıyor. Bu biraz sıkıntı var bence ya map'te. Ben de sana nüfuz etmeye doğru geliyorum kankam.
Oh oh oh.
Ananda nüfuz ettim kankama.
Kankam burada var ya adam dolu ha.
Biri gitti kankam.
Devam devam devam. Orada çok kalabalık var. Tara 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 tara.
<unintelligible> Bir lavun yandı.
Ha. Tara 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 burada puşlar tara.
Arkamdan sallıyor bak it oğlu it. Arkaya bakıyorum kanka.
Nerede lan bu lavuk?
Bak artık yok. Ya, burası dolu.
Şurada bir yerdeler.
Ha, bak binanın içindeler.
Aha.
O da gitti kankam.
Güzel.
Binanın içinde yine var.
Şurada var bir tane. O da öldü.
Kanka ben bir tamire geçtim.
Tamam. İçerideki lavuğu öldürdüm.
Ama hızlısını tamir edemiyorum.
Aha bunu da öldürdüm. Tamirde misin kanki şu an?
Şu an oturabildim.
Ha.
Hıza basınca yetişemiyorum da.
Tamam güzel güzel güzel. Evet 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 tamir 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 tamir. Oh! Tamirle beni bebeğim.
Hop bindim şimdi de.
Hadi gidiyoruz.
Tamam.
İyi burayı bir parçaladık, iyi oldu. Bizim ne bombaladılar la yukarıdan. Kardeşim ileride bana füze atmaya çalışıyor lavuk. Gördün onu.
Füzeyi yediğimiz anda ben hemen çıkıp başlayacağım tamire.
Sen var ya tamir ustasısın ha. Kardeşim sanayide çalışmaya başlamışsın, hayırlısı olsun.
Evet. Babam okuldan aldı.
Bak karşımız tara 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 tara. Sıç ağzına sıç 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 sıç.
Düştü.
Ha, yavşaklar. Buldunuz demin garibanları, vuruyordunuz değil mi lan?
Allah yine vuranlar var kankam gariban.
Tam önümüzde kanki bak kuş.
Artık yok.
Götü patladı vallahi herifin.
Evet, var mı lan? Oğlum! Tamirle beni bebeğim. Tamirle beni.
Dur, dur da, dur da tahmin değil. <chuckles>
Aa! Yaman'a geç. Diyanar'a geç.
Yamar'a geçeyim ki maçı kazanacağım.
Anam bura ne oldu lan?
Neredesin?
Anam kabak gibi vurdular. Anam!
Aşağı yattı.
E karışmış. E'yi alalım.
Diyarbakır mı? Edirne mi?
E kanka. Birini vurdum kanka. Birini daha vurdum kanka.
Ben de birini...
Önüme geleni vuruyorum kanka. Geldim kanka. Vaa, puştu vurdum kanka.
Kankam ben nerede olduğuma hiçbir fikrim yok. Ben koşuyorum sadece. Ben de D'yi alıyorum sanırım.
Yanımda bir adam var kanka. Onu da vurdum. <laughs> Aa!
<chuckles>
Neredesin lan dostçuk? Ben o zaman bir uçak alırım.
Sen...
Bunların kafasına düşerim.
Okey. Aha. Ben de gelmeye çalışıyorum şimdi sana.
Uçağa biniliyor mu la ikinci kişi?
Almıyor Bilmiyorum ki.
Sanmıyorum bak.
Tek kişilik miydi o?
Öyle diye düşünüyorum.
Evet. Sanırım tek kişilikmiş kanka. Ben helikoptere
Allah! Woo! Var mı lan düşman uçağı?
C'yi alıyorum.
Woo! Kitlenildi, kitlenildi.
Bir de...
Roger that, Roger that. Incoming lan. Lan incoming lan, lan sikeyim lan.
Kankam ne yapıyorsun orada?
Allah!
Kankam! Kankam!
Bir şey yok kanka, gayet iyi.
La oğlum.
<laughs> Oğlum düştüm, ölmedim. <laughs>
Nasıl yaptın la bunu?
Ulan çok efsaneydi ya. <laughs>
Son anda uçaktan mı atladın?
Uçaktan atladım ama böyle bir atlama yok ya. <laughs> Ulan çok komikti ya. <laughs> Ulan oğlum çok manyak bir tipim ha. Harbi diyorum bak. Ciddi söylüyorum ha.
Kanka manyağın biri ta Kayseri'den savaş alanına girmeye çalışırken kör kurşunuma denk geldi ve öldü.
<laughs>
Diyelim biraz dışarıda kalalım kanka.
Tamam.
Burada ben tamir edebilirim.
Okey.
Hah.
Oh ne koydum lan herife.
Da vurdu.
Var mı görüşün? Oğlum ne yapıyor lan bu manyak?
O da kamikaze yaptı.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum? Biraz yaklaşayım mı?
Kanka ne yapıyorlar biliyor musun? Şurada zemine yatıyorlar ilk giriş yeri.
Kankam bak tam karşıda lavuk var.
Oha, kankam geri geri çek.
Buradan vurmaz mıyız şu anda?
Vururuz da çok hedef halindeyiz. Tankı saklayamıyoruz. Bak patladı önümüzdeki tank.
Bak adam önümüzde bak.
Gördüm. O öldü.
Bak bak buradalar, bak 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 bak.
Aynen gördüm kanka bunu da. Bu da öldü.
Evet. Şu an içeri soktuk kendimizi.
Şimdi bu binanın var kanka. Bak yatıyor bak bak.
Sisledim kanki burayı. Tamire basacak kanka. Alıyoruz bölgeyi.
Bir şey görmüyorum.
Almak üzereyiz. Aldık. Güzel. Kanka var mı tamirimiz? Gördüm puştu şunun arkasında.
Güzel. Bence okeyiz şu an ya. Bin kanka gidelim.
Biliyorum. Tamamdır.
Bak arkaya gelmiş bu şimdi. Ya.
Allah kanka iki mermiye de ölmeyelim be.
Aynen çok çabuk patlıyor tank ya.
Evet. Bu ne ya?
Çok çabuk patlıyor, hemen gidiyor.
Nasıl bir bazuka bu? Biz de alalım o bazukayı.
Kankam Stinger atmış. Stinger mıydı neydi bunda da, ondan mı atmış, ne atmış bize puşluyor.
Bakalım.
Peki bir tanka daha var mısın? Mevzuya girelim mi?
Kankam varız varız ya. Bizim olayımız bu değil mi?
Hadi o zaman tanklayalım bebeğim. İyi lan, paso tank geliyor ha.
Yine aldık mı?
<laughs> Aynen.
Hep de aynı tank geliyor. Ya iki mermiye patlamasa iyi olacak.
Aynen çok çabuk yamuluyor ya. He, boktan bir maçtı.
Ya oğlum
Ama 3-0 yendik yani, ilginç. <laughs> Kardeşim bak bu map de güzel ha.
kardeşim.
Olay Mısır'da geçiyor.
<chuckles>
Piramitler falan var ha.
Olay Mısır'da mı geçiyor kanka?
Ha, olay Mısır'da geçiyor kanka.
Oğlum canım bardak mısır çekti lan.
Kardeşim bardak Mısır'la beni. Kanka bugün belki yanına bir uğrarım.
Gel de mısır yiyek.
He, uğrayayım mı yanına he?
Uğrasana.
Belki uğrarım. Ve orada birlikte biraz seninle hoşbeş eğleriz. Şöyle ben senin biraz gıdığını böyle şöyle kulu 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 yaparım. Ne dersin?
Olabilir.
Hoşuna gitti değil mi he?
Etkilendim.
Hadi bakalım o zaman. Atla!
Neredesin?
Allah! Vallahi bindim bir arabanın içine. Gidiyoruz kanka. Gündüz gece.
Hadi bakalım.
A'ya sür lan bizi. Kerhaneci. Gidelim oraya, alalım bu bölgeyi. Lan nereye götürüyorsun? Bok çuvalı bölge var, alsana. Götlek. İndi mi kankam?
Çok güzel söyledin. Çok güzel.
Sağ ol kardeşim. Desteğin her daim ben hissediyorum biliyor musun? Yani yüreğim pırpır ediyor seni görünce kanka. Bunu anlatmak istemiştim sana hep. Anam! Anam! Helikopterden beni vurdular. Yazık bana la. Vallahi ben yazık bana.
Hemen geliyorum sevgili dostum.
Ama ben E çektim kanka. Ya gir onların anasıyla avradıyla görüşürüz biz burada.
Bize nüfuz etmek isteyen birçok... Allah!
Hop görüştük. Bitti bile. Ben demedim mi kankam görüşürüz diye.
Okay.
Bu kadar ya. Bu iş bu kadar.
Tam karşımızda bir sürü tank var.
Bak kankam ben neredeyim? Bak bana arkanı dön. Bak neredeyim?
<chuckles> Neredesin orada?
<laughs> Allah!
<chuckles> Bak demiştim sana.
Arkamdaki manyak üstüne çıktı, korktum. O gece korkmuştum. Arkamda puş. Kardeşimi kurtardım hem de arkadan. Oh.
Yine var herhalde, daha var.
Kankam bayağı buraya birileri geliyor lan. O da öldü. Karşımızda adamlar var. Kankam E'de mevzu var. Kanka öldüğünde bana spawn ol kanki.
Yap yap. Tamam.
Çok çılgın bir planım var. Ve sniper'a geç kanka.
Öyle mi? Tamam kanka.
Aynen. Ah siktir, başka bir godoş aldı. Kanka yine de helikopterin içine bin istiyorsan. Helikopterden atlayıp bir binanın çatısına yatalım. Geleni geçeni vuralım anasını satayım.
Tamam.
Bina iyi gibi sanki. Geçtik gidiyoruz şu an.
Kankam lavuk bizi nerelere götürüyor ya? Oğlum nereye gittin lan?
Ha.
Beylikdüzü'ne geldik oğlum. Geri dön lan.
Tren sendeyiz. Kankam şu binaya hazır mısın çıkartmaya?
Kankam işaretlesene. Ha orası mı?
İşaretli.
Tamam atlayabiliyorsan atla kanka sen. Aa ben atladım. Vallahi oraya gidiyoruz kanka. Kankam oraya iniyoruz kanka. Lan fazla uçtum lan. Ananı sikeyim. Nerede kaldım lan? Allah. Ha ben binadayım kanka tamam. İstediğin zaman bana spawn olabilirsin kanki.
Çıktım binadayım kanki.
Tamam şu an konumum çok güzel. Oğlum o kadar bomba yiyoruz ki adam vurmaya vaktim olmuyor. Ha birini vurdum vallahi. Oo 10 numara yerdeyim ha. Lan her yerden bomba yağıyor vuruyor ya. Lan adam vuracağım bir açı bulmaya çalışıyorum ha. Ananı satayım ölmeyeyim burada. Oğlum bu ne la? Maket adam koydular buraya. Abi devamlı bombalanıyoruz.
Kankam benim yanımda var mı?
Sardı piç buraya ya.
Öldü lan. Ölürsen eğer benim...
Oğlum bölgeden çıkmamız gerekiyormuş.
Ha
Tüh. Bu bölge yalan oldu.
sen benim üzerime gel. Ha, gel. Solundaki çatıdayım.
Kankam ben F'ye doğru şu anda kaçtım.
Tamam. Ölürsen gel kanka. Benim üzerime.
Tamam kardeşim. Vallahi F'yi tek başıma alıyorum ha. Vallahi yalnız başıma alacağım la. Ha. Hayvan gibi düştü buraya la lavuk. Vallahi yalnız başıma aldım burayı. <laughs> Şimdi de bir araba aldım. D'ye doğru gidiyorum. Aha burada adam var. Öldün kardeş. Herifler buraya doğru geliyor. Her yer of ne koydum ya.
Kankam
Kanka ölmüyorum. Manyak şeyler yaşıyorum burada şu an.
ölürsen gel.
Tamam kardeşim. Hop burayı da savundum. Ha bu sefer öldüm. <laughs> Aynen. Ulan şu helikopterle diğer helikoptere kafa atsam ne olur? Vallahi atacağım. Ananı sikeyim yanlış yere kafa attım. Ha güzel oldu la. İyi oldu iyi. Helikopter de oraya düştü. İyi iyi gayet iyi. Tamam güzel konu. Şimdi başlıyoruz evet.
Nereye gitti lan bu? Aha buldum. Hop. Oğlum vuracaksın Burak babayı, gördün mü? Yoksa ölürsün böyle ha. Oo burada var ya şu anda bana 500 bin tane kill çıkar. <laughs> Gelen ölür birader. Gelin de öldüreyim hepinizi. Gel. Hop bu kaç oldu la? Triple kill. Hadi daha gel. Gelin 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 gelin.
Allah. Kanka oraya kalkıyor.
Aha gördüm.
Bilgin olsun.
Kardeşim şimdi bunları buradan. Haydi helikopter geldi beni vurdu ya. Tüh.
Benim üstümden doğabilir kardeşim.
Senin üstünden doğacağım bu hayata.
Evet. Ben çünkü oraya gelirsem muhtemelen
Bambaşka bir şehir var. Tamam kardeşim. Doğmak üzereyim.
bir alt kattayım.
Doğdum. Tamam.
Kata devam. Hadi.
Yukarı go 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 go.
Gözümde canlanır. Sevgili dostum. Her yerde tanklar var. Ben neredeyim?
Oğlum bu nerede bu puştu anasını satayım? Ha gördüm.
Benim çok almış bu tanklar.
Şunun arkasında bir lavuk var galiba. Ölmüş mü lavuk? Ölmüş.
Tanklarla kapıştım. Ah ne haldeyim. Bak benim üstüne helikopter.
Bir görsem seni, önüme devamlı bir şey düşmese senin bir hayatını elinden alacağım da. Aha vurdum birini.
Göndermiş.
Onu da vuracağım şimdi. Hop. Gel buraya gel. Son atışlarını yapıyorsun. Yavşak gel. Aa bug gibi bir şeyin içinden vuruyor puşt. Kanka tellerin arasına girmiş, vurulmuyor lale ya.
O da bizi vuralım o zaman.
Yok o bizi vurabiliyor ama öyle bir boklan bir durum yani.
Aldım onu.
Oradaki tellerin arasındaki... Öldü mü kanka?
Onu vurdum evet.
Oh yeah. Oh.
Oha. Kanka gelirsem beni de indirecek. O yüzden bekliyorum.
Kurşun yedim. Tamam kardeşim geliyorum ben yanına.
Evet, o.
Kurşun yedim, kurşun yedim, kurşun yedim, kurşun. Sniper binası oldu burası ha.
Evet. Kurşun yemiş kankam sol yanı.
Oğlum size kaçış yok. Hadi be oğlum kaçırma burki balık. Ha öldü. Bir tane daha var ama görüşümden çıktı tüh.
Yeşil binadan yine kankam sniper var, bilgin olsun.
Kankam. Şu taraflara bakıyorum.
Kanka adamlar oraya doğru atladılar, gördün mü?
Kankam aşağı bakıyordum ya. Nereye indi la bu? Şeylerin arasına indi herif anasını satayım.
Biri solumuzda.
Enayiye bak la. Vurdum onu.
Lavuğu bir tane.
Güzel. Bu ne la, bir sürü şey. Aha yeni sniper açtım. Ohohoho!
Öldü mü o lavuk?
Long shot. Koydum ona kanka.
Yeni sniper mı açtın?
Kanka adam önümüzde kanki. Aynen.
Tamam.
Kankam tam önümüzdeki binanın içindeymiş puştu.
Gördüm kankam aynen.
Ulan iyi bina keşfettik ha. Sniper kulesinde iki cengaverin masalı. Şu içeride ya it. Öldü mü o it? Ölmedi it.
Gitmedim.
Oha patlattım pezevengi.
Atladı mı? Okey.
Hı hı. Güzel orası karıştı. D'de adamlar var ama nerede bunlar?
Buna sapla.
Bizim yanımızda mı bunlar? Göremiyorum.
Buna da saplara.
Neredeler la bunlar? 3 kişi diyor. Oğlum aşağıda binadan bir yerden attı ama.
Tankın içindekiler mi?
Abi bu bina var ya çok iyi. Hem biz burada capture puan alıyoruz hem adam vuruyoruz. 16 kilo oldu bana satayım.
Maşallah.
Ananım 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 ananım.
O binayı uçurmaya karar verdiler kankam. Nazar değdirdim binamıza.
Kanka altımdaki yer kırıldı. <laughs> Binadan aşağı düştüm.
<laughs>
<laughs>
Bir tankla dedi ki yeter sıkıldım binadan.
Vallahi.
Ha oradaki tank sıkıyor işte.
Yanında yatan yavşağı abi bir koymuşum kanka. Oğlum bu tankın.
Yine düşürdü seni.
Vallahi bu tank bana düşman la. Tank bana düşman.
<laughs> Oğlum nereden?
Benim haberim yok. Yandaki binaya atladım kanka.
Kankam şuradaki binadan it oğlu it sıkıyor.
Ula bura fena ha. Acayip bir karış. Ay bu map çok güzel ya kanki.
Güzel map.
Hadi la. Lan nasıl vuramıyorum bunu ben? Tüh kaçırdım. Oğlum acayip burası da çok iyi yer ha. Çok hareketli ya. Şunu vurayım. Ulan kimseyi vuramadım Allah kahretsin. Hah vurdum birini. <laughs> Bu yine beni tank vurdu anasını satayım. Herifler taktı kafayı bana kanki. Tanklar, adamlar sniper vuruyor tanklar anasını satayım ya.
Kankam yerimizi biliyorlar. Artık deşifre olduk bu arada.
Kanka deşifre meşifre her türlü vururuz kanka, sıkıntı yok.
Ekmeğini yediğimiz kadar yiyelim.
Lava bak drone'la bize. Al sana drone götüne sok. Drone'la bizi izliyordu kanki.
İşaretliyor aynen.
Oğlum üstümüzde helikopter patlıyor lan. Neler oluyor lan burada?
Şimdi bu ne ya? Ha, helikopterden sarıyorlar kanka. Aynen şu helikopter ya.
Uuu, bura fena ha.
Helikopter tarıyor hala kanka. Düşerken sıkıyor herhalde.
Şu anda karşıdaki şey sıkıyor. Zırhlı araç sıkıyor. Oh! Aha, karşı binanın çatısı. Şimdi ben spawn olduğumda siz orada.
Gördüm. Ben ölmeyeyim.
Ölme kanka, ölme. Ora bizim yuvamız. Yuvamızı korumalıyız.
Gördüm onu şimdi.
Aha geldim kardeşim. Şimdi bizi çatıdan vuran adamı indireceğim kanka.
Tam ben düştüm.
Tamam kardeşim dur. Hop. Gel bakalım buraya Munzur seni.
Beni iyi vurdu. İhi.
Şimdi o lavuğu indireceğim kanka.
Niye göğsüne şey koyalım.
Hop. Hadi bir daha gel de bir daha. Hop. Şimdi düşmek üzeresin. Çıkar kafayı. Çıkar kafayı da kafanı patlatayım senin hadi. Hadi götün yiyorsa çık hadi. Çıkaramadın değil mi lavuk? Ha çıktı lavuk.
Yine beni o vurdu kankam. Çocuk benden iyi.
Kankam bana göstermiyor kendini puşt. Geliyorum seni kaldırmaya.
Tamam.
Ne oluyor lan? Ha.
Bak, bazen bırakıyor kendi kendine. Ben anlamadım ki.
La oğlum. Ha.
Yine bıraktı. Geçen gün işte sana benim başıma gelendi kanka bu.
Kanka. Kanka bu sniper değil la bu. Bu baksana seri atıyor bu.
Ne bileyim. Bak. Ne?
Bu lavukta başka bir silah var. 500 metreye aldım. Hadi be. Anam solumuz kanki la. Kanka tank sıkıyor orada, dikkat et.
Kaldırıyorum.
Aşağı indir kanki, tank vuracak orada seni. İyi vurulmadım vallahi Allah'tan.
Allah Allah. İndiremiyorum.
Tamam kanka sıkıntı yok. Kanka o lavuğa sarmıyorum. Bırakıyorum o lavuğu. O lavuğa çünkü açım yetmiyor.
Evet adamın pozisyonu iyi kanka. Yukarıdan baktığı için.
Aha bir tane vurdum ölmedi ama. Hadi bir daha. Oo, koydum kanka.
Niye?
Yat lan yere yavşak.
Niye? Bak sola doğru süzülen bir tane bak.
Oğlum kiminle uğraştığını gördün mü lan he? Götlü ailesi. Hop diğerine de. <laughs> Kanka evlerini başlarını barklarını kafalarına yıktım. Ama şimdi birden oradan beni vurdu.
Kanka ben yine safe'e geçiyorum. Sen yapmışım bunu.
Seyfe geç kanka aynen. Yani onların oradan bizi vurabilmesinin nedeni bu arada şu arkadaşlar.
Seyfullah'a geçtim ben.
Yukarıdan olduğu için aşağıyı vurmak çok daha kolay.
Aynen.
Biz aşağıdan yukarıyı vuruyoruz. Daha zor oluyor tabii haliyle.
Ah yavşağa bak, buldum vurdum. Hop.
Biri bize bakıyor yine.
Aşağıda çok adam var. Ben aşağıya çatışıyorum kanka şu an. Hop o da gitti. Oğlum bu D'yi size bırakacağımızı mı sandınız lan? Buradan capture'ımı alırım, puanımı kaparım. Hop capture puanımı da aldım. Ha o lavuğun.
Kankam yine çatı, yeşil çatı.
Kanka o lavuğun kör noktasındayım. Hatta şöyle geçiyorum. Ona kendim vurdurtmayacağım. Hop. Ben başka konuma geçtim kanki. Burada da bir sürü adam var. İstiyorsan gel. Ya da orada dur kanki. Ben ölünce oraya gelirim.
Konumu gerçekten çok iyi.
Aha aşağı düştüm anasını satayım. <laughs> Ölüp geleceğim kanka.
Öldü mü? Gelemezsin, ben düştüm.
Aa sen de mi düştün?
Hı.
Ama o binayı zaten maçı kazandık. O binayla maçı kazandık ha.
Burada maçı bitirdik harbiden.
Valla. Kardeşim o sniper kulesinde yalnızdık.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar bu bölüm burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yalnızdık.